Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Modlu Survival'ın 3. bölümündeyiz. Yanımda tabii ki kim olur? Kim? Bu kim? Murat var.
Abi.
Ve puanım 28. Diğer bölümden izlediyseniz görürsünüz.
Aynen. Diğer bölümü izlemek için
Ve bizim yemek sıkıntımız var. Yo, diğer bölümü izlemek için hayır, önceki buton diye bende hiçbir şey yok.
önceki butonuna.
Onu bilmiyorum.
İyi butonuna tıklayın bari.
İyi buton da yok. Vurma.
Bari videoyu beğenin.
Küfür etme. Gel, gel kule basmaya gidelim.
Dur abi. Benim kazma yapmam lazım.
Beyler hiçbir şeyimiz yok ya. Madem buradan maden yapmaya gerek yok.
Aynen.
Bakın yani ben bitirdim neredeyse, set oldum. Gel Murat.
Aynen ben de.
Haritadan bir bakayım. Ay buradan değildi. Pardon. U değil. U neydi ya?
Abi sana kazma atıyorum gel.
J miydi? Ben hep unuturum ya. Ha O muydu?
Abi gel kazma atacağım sana.
U değil, Y de değil. Lan sus be. Ha T'ydi. Yok T de değil.
Abi ben de gösteriyor.
Hayır hayır, büyük map'i şey yapacağım. Şey miydi? İ miydi? Neydi abi? P O muydu? Bir dakika beyler. Kontrollere bakmam lazım. Map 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 map.
Abi harbiden malsın ha. Ay kılıcı battım. Allah.
T mi? Ne bu? T mi acaba? T.
Abi stickle.
T değil.
Abi yanımıza tahta alak.
V değil.
Ben böyle oynayacağım.
F değil. V, V'ydi. V abi V. Biz hangi kuleyi bastık?
O suyun oradaki.
Kuleyi bastık da dur. Başka map.
Arkadaşlar ben böyle oynayacağım.
Ne? Neredesin oğlum?
Ben kendime şey yapacağım.
Dur. Lan yemek yiyecektim.
Tahta alacağım. 64'lük
Yemek sıkıntımız var ya.
aynen. Yani şu kafayı da çıkarsın.
Aynen. Kötü gözüküyor.
Abi taş tahta aldım.
Gel gel gidelim yine gel. Şeye gidelim. Şöyle. Ya şu T'yi aç. Şuraya ben gidiyorum.
Dur.
Buba. Lan!
<laughs>
Geri zekalı mısın?
Gel. Abi beni beklesene.
Küfür etme.
Tövbe.
Lan. Aha şurada.
Ya Toggle'dan for yap abi.
Bende hiçbir şey anlaşılmıyor. Tamam. Amaç FPS yükseltmek.
Ya çifte bastım Z yapacağım diye. Abi beni beklesene.
Dur ben de TP mi olacağım?
Evet. TP Ahmet.
Oo nasıl bek geliyor. Oba heke gel, heke gel, heke. Dur sana bir tane tekne koyayım. Almadın mı sen tekne?
Almadım.
Al bak arkanda.
Beklesem beni.
Aha dur, zombi bizi bekliyor.
Abi taktik yapak mı? Şu kenarlar kapatak. Kapı koyak oraya. Kırıldı.
Burası daha.
Yanında bir sürü tahta var zaten.
Abi, aha örümcek var. Lan oğlum bak sen sabah saldırmıyorsun. Ne kadar uçsun sen ne kadar.
Abi time set yap.
Allah hayır yapma. Allah öldük. Allah sen de patlatmıyorum. Sen bir şey yapma. Sen zararsızsın. Allah sen de uçma ya. Uçma, hack misin ya?
Abi sen herkese hack diyorsun.
Aha. Oğlum burası biraz sıkıntılı bir ada. Oha lan bende nasıl ışık saçılıyor?
Arkadaşlar tam ekranda oynamayacağım.
Çünkü Allah bana drop giriyor.
Çünkü lag oluyor. Bende de.
Lag değil, sana bilgisayarına kapanıyor be.
Bende drop girdi.
Abi ben
Bu kim lan?
bu kim? Benim. Lan Murat senin yüzünden tek kişiliğe taşıyacağım ha.
Bu kim?
Lan açlıktan yürüyeyim.
Abi drop giriyor.
Lan. <laughs> Yemek bile yemiyoruz ya.
Abi şu çimenlerden yemek çıkan modu indir.
Oha lan. Bak bak elimde hiçbir şey yok ha. Bak bak elimde ışık yok ama ışıklı geziyorum. Bak buldum. Ha ha. Aha bal kabağı buldum gel.
Abi.
Tarla yaparız.
Bal kazı. Ben buradan taş kazıyorum.
Ama biz kule arıyoruz. Sen
Ben taş kazıyorum.
kaz bakayım.
Bal.
Lan. Lan var ya. Bir bal kabağını alayım. Hatta iki tane varmış. Şunu kaz.
Tamam kazıyorum.
Lan.
Ben kazarım abi, merak et.
Hep ben git ben kazacağım.
<laughs> Ben de.
Vurma öldüm öldüm sen de. Ben elimle vuruyorum sana, sen kılıçla şeyle vuruyorsun.
Ha. Abi ya balta yapak gel.
Oha lan burada bir sürü var.
Ya ben orada crafting table'ı unuttum ha. Aklımı satayım.
Küfür yok. Oha lan. Oha. Smoke weed every day.
Abi gel crafting table'la ne yapacaksan yap. Al şunları abi.
Lan yemek yok, yemek sıkıntımız var.
Ye, tarla yap. Oha! Ben kazıyorum. Ya <laughs>
Vurma öldüm. İki kalp bile.
benim 3 kalbim yok.
Benim 2,5 kalbim var.
Abi o yemekleri sen nereden buluyorsun?
Zombi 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 eti yiyorum. Bir şey olmadı değil mi?
Ben ne yapacaktım? Ben ne yapacağım?
Aha lan şurada inekler var. Gel. Gel inek.
Abi şeker kamışı lazım bize. Kapı yapacaktık.
Ah buldun mu?
Bulamadım.
Aha patladı, patlayacak. Bir şey olmadı. Neyse ben uçarak hack ya, hack hacker.
Ya geride kaldı ya.
Gel inek var. İnek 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 bizim yemek kaynağımız.
Bende ses yok.
Niye? Aha lan puan çıktı.
Açmadım.
Ve yemek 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 yemek. Hadi lan.
Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Çünkü abi ben tam ekranda oynuyorum.
Ha, o zaman video gider. Senin video gider, benimki gitmez. Allah ben açlıktan yürüyemiyorum.
Abi az sonra videoyu kapatacağım ben ya. Bitireceğim.
Murat sen bilgisayarın kapanmışsa. Kusura bakma, dur dur. Dur öldüm.
Tim. Tim.
Vurma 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 öldüm vurma.
Arkada inek var.
Olsun, inek saldırıyor mu?
1,5 kalbim var abi.
Oha. Lan benim yarım kalbim var. Öl de eve git.
Dungeon taşı.
Tamam dur sana TP ol. TP.
Nasıl TP oldu? Ben seni öldüreyim.
Lan ben eve gideceğim eve.
Sonra canın dolsun. Gel.
Lan kapıyı açık niye bırakıyorsun? Ah şurada piş, ben yemek pişiriyorum.
Pişir. Ben burada dolaşıyorum.
Ve kule çok az var. Oha lan 3 tane elmas.
Ben da onu ben koydum, sakın alma.
Ne oğlum alsana. Bak elmas ne işimize yarıyor? Fazla bir işe yaramaz ki. R.
Şurada ben
U lan. U. O.
elmas ağacı yaparız abi.
Elmas ağaç modu var mı ki?
Var.
Oh, onu bilmiyorum ki.
Galiba.
Ya yok oğlum kullan işte. Ben elmas yapıyorum.
Bek bek.
Ay elmas diyorum.
Abi bek bek yap. Bek bek.
Backpack mi?
Evet.
Var mı ki? Mod var mı?
Abi var bek bek modu.
Oha, o. Aha yaptım bir tane.
Deriden yap.
Aha yaptım.
Abi bir sürü dungeon taşı var. Yosun taşı yani.
Aha lan şunu al. Şunu koy. Şunu yaşına.
Abi ben yosun taşı topluyorum.
Hatta yok ya, ben bunun içini boşaltayım. Şey koyayım.
Abi ben yosun taşı topluyorum.
Aha lan şekil kapı yapmak için dur. Sıholi bilmem ne doğru.
Abi biz şeker Bulduk ya.
Bende 5 tane var. Çok bağırıyorsun bir de. Az sessiz. 2 tane ok var. Başka ok. Ben kılıç yapıyorum elmas.
Yapma. Döverim.
Dırırın, dırırın.
Abi sakın yapma, lazım oluyor modlara.
Aa, lazım yok.
Ya abi ağaç modu var mı diye sen bir bak.
Yok. Baktım.
Ben mi bakıyorum?
Heh. Sapling. Sapling. Sapling'de bu var. Diamond. Diamond ağaç yok. Mod yok öyle mod. Ama fırın var. Fırında yapmam.
Yapacağız.
Diamond fırında. Dur ilk
Abi koltuk yapak. Çok kolay, yün lazım.
ama o oturmak için. Gel. Şu yemekleri aldım ben. Ben elmas kılıcı yaptım bile.
Kahramanlar şey yapılıyor mu ki yapılmıyor?
Gelsene oğlum eve.
Niye?
Map'ten şey bulalım.
Ben yosun taşı.
Hangi tuşla açılıyordu? Şimdi yine unuttum. Y değildi, U değildi, T değildi. Neydi oğlum ya? Hep unutuyorum. O muydu? Aa, V'ydi. V, V. V'yi unutma. Şurada ölmüşüm bir kere. Aa, şurada şey var. Şu biraz arkamıza doğru gidelim. Ben gidiyorum. 60 FPS abi. Lan 62 oldu. Lan. Ah be. Ne?
Benim 50. Tam ekranda oynamıyor.
Oha lan. Oha beyler. Şunu görün. Bug'ı görün bug'ı.
Abi ben bayağı bir yosun taşı topladım.
52 tane mod var. Düşünün yani.
Abi ben yosun taşı topluyorum.
Kasması normal. Allah sen nasıl Katniss attın? Gel lan duvarın içinden de. Oha chain set. Yok lan.
TP oluyorum.
Değilmiş.
Abi al şunları, bir sürü yosun taşı topladım.
Ne yapacağız oğlum?
Lazım olur. Dur.
Gel ya. Ben kule alıyorum oğlum.
Yosun.
Taş. Yosun taş.
Yosun. Yosu yazdım çıktı.
Aynen.
Abi o yosun taşını ısıtınca şey veriyor.
Ses.
Onun başka kutusu.
Oha lan şurada bir şey var. İşte Allah creeper.
Ya yanlışlıkla tam ekran oynuyorum. Oynamayacağım tam ekran.
Aha lan puan düştü.
İnşallah.
Allah yürüyemiyorum. Allah.
Nasıl yapılıyor bakacağım.
Maden yapmak istemiyoruz değil mi?
Ne?
Videoda maden yap. Ne?
Yapar.
Aa, maden yapılmaz.
Ben yapacağım.
Sen git kaz o zaman.
İnşallah Murat senin bilgisayarına hiçbir şey olmaz da.
Ben madene gidiyorum.
Kule bulursan yanına şey ya, yani kule bulursan ben lav buldum mesela. Kule bulursan söyle.
Abi altına bak. Bir şey var mı elma?
Elmas mı? Ben madende değilim ki. Sen kazmaya devam et. Murat
Maden!
sen maden sen git.
Gitti.
Ama bir V'ye basayım da. Aha aha lan kaleyi kaçırmışım, gel. Gel kule buldum.
Tamam.
Gel çabuk. Şuralarda kule var. Map'te gördüm daha yeni. Bak.
Ben de çanklar yüklenmiyor.
Ben de Fox'ta.
Allah şey buldum. Tavuk. Abi testür pek yüzünden pişmiş tavuk gözüküyor ha, çiğ tavuk.
Aha lan nerede?
Ve zehirlenmiyorum.
Lan ters tarafa gidiyormuşuz, gel. Şeyden bakıyorum. Gel ters tarafa gidiyormuşuz.
Ben de bakıyorum. Abi biz dava giriyoruz.
Lav değil. Hem lav var hem de şey var. Kule var.
Ben haritadan bakıyorum.
Ha lan doğru yere gidiyoruz. Şu lava atlı şöyle.
Al!
Tepe ol.
Öldüm. Abi öldürürsen beni. Ya da öldürme abi, canım gitmiyor zaten.
Şuralardan.
Süper kahraman şeyim ya. Canım gitmez.
Lan oğlum nerede şu? Aha. Doğru gidiyoruz, gel şurada. Şu. Lan oğlum.
Ben buradan atlarsam ölürüm.
Aha, aha gel tamam şimdi gördüm.
Abi ben canım az başlayacağım.
Al, yemek ye. Al.
Bunlar ne ya?
Al.
Kilmiş.
Al al şundan bak yüzüyor.
Oh. Allah razı olsun.
İnek kesik. Pişirdim ben de hemen.
Akule.
Lan ben işte bunu gördüm. Aha. Oh fuck. Şuna sakın bulaşma. Ah.
Öldüm.
Şimdi yaprağı yedim. Vallahi ben karışmıyorum. Ben uzaktan izliyorum. Ben izleyiciyim. Biri de bana gelmesin. Başka kalmadı değil mi?
Kalmadı. <laughs>
Salak belki eğitir. Oh my god. Oh my god. Dur kazarak gidelim bari. Lan bir çık.
Aa, kesim hepsini.
Şöyle. Evet. Kendime merdiven yaptım.
Abi!
Kaz çabuk kaz.
Ölüyorum, ölüyorum.
Kaz. Sen buraya spawn point çek.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ben buraya spawn point çekiyorum.
Aha şeker kamışı gel. Gel gel çabuk gel.
Spawn point çektim.
Gel çabuk kazıyorum. Ama belki puan kasmak için ayrı bir şey yaparız. Taktik var. Tüm YouTuber'ların Allah bildiği Allahu Ekber.
Aynen taktikleri.
Bu videoyu galiba yarın yüklerim. Bugün pazar. Seçimler var. Olmaz bugün. Bugün lan lag oldu.
Aynen. Abi yün buldum iki tane.
Lan lag'a geldi ya ben de.
Abi iki tane koltuk yapabiliriz.
Tamam yaparız.
Otururuz. Oha bu ne lan?
Ya bir git de. Kesik. Allah.
Ben kazmayla dalıyorum.
Oha laga gel laga.
Aynen. Sen kesin üstüne çıktın.
Kırsana. Tamam sen oyalarken ben kırıyorum.
Ben de... Allah! Abi sen... Bak hadi.
Tamam. Tamam tamam. Aha lan demir çıktı.
Öldüm öldüm öldüm.
Sen kimsin lan? Ne sen kimsin? Aa cam çıktı. Cam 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 cam. Elma da çıktı.
Lazım mıydı?
Dur şu yemeği ye. Lan oğlum bak. Küçücük bir şeysin, minnacıksın.
Yanlışlıkla iki kere sana vurdum.
Dur dur. Düşmanlar kapıda. Bizi bekliyor.
Ben kazıyorum.
Tamam. Ben kazıyorum.
Allah aşağıya düştüm. Karabaşı düştü. Açıyorum. Oo! Abi şu asma şeyi bak.
Web shooter mı?
Evet. Bir vuruyor.
Örümcek adamın mı?
Hayır. Bak. Abi bak attım.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yapamıyorum.
Nerede? Ha, Michelangelo. Michel. Arkada. Nerede lan?
Benim envanteri doldu.
Benim backpack'im var.
Versene. Doldurayım.
Dur, sen bana at malzemeleri. Sağ tıklıyorum.
Ver.
Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy.
Ver beni ama.
Tamam bir doldurayım kendi eşyalarımı. Arkanda galiba, bir dakika. Şunu koy.
Benim arkamda.
Oha! Dur şunu öldür. Kafayı bulmuş. Lan herkes.
Oha bu ne lan?
Al.
<laughs> Aşağıya düştüm. Tam benim oğlum.
Şöyle ortaya koy.
Nerede?
Bir dakika.
Backpack'i var.
Dur şu kazma.
Aga. Şa.
Al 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 al. Lan oğlum bak. Al.
Ben kestim.
Al. Al. Ama içi dolu. Siz görürsünüz al.
Olta lazım bana.
Ne yapıyorsun oğlum oltayı?
Attım. Oltaya at.
Envanterimize düzen.
Lan. Aha. Beyazdan çıktı. Beyaz beyaz.
Ya abi Allah aklını ya.
Oo bu. Ah bu zehirli.
Lazım olanları atıyorum ha.
Aha.
Bu lazım, bu lazım.
Leonardo. Leonardo çıktı. Leonardo.
Bu lazım, bu lazım.
Ve 60 bin Allah gelme gelme.
Bu lazım.
Dur dur taktik yapıyorum.
Bu lazım.
Puan düştü. Aha.
Diğerlerini koyuyor. Bunlar kal.
Kaç puanım var?
Koyayım.
Aha.
Hem gözükmüyor.
Nerede gözüküyor lan?
Tam ekranda olmadığı için.
Videoda değilsin oğlum.
Bende point yok ki. Gözükmüyor.
Videoda mısın?
Evet.
Lan ya oğlum çık boş ver sen.
Yok.
Ne yapacağım videoyu?
Hiç kapanmadı. Ben envanter düzeni. Oha, bir sürü video.
İki tane falan geçip geçip durursa. Allah. Aha ben bu kuleyi bitirdim oğlum nerede?
Oo, demir kılıç buldum.
Ah.
Yemek de buldum.
Aa bende şey var. Bende şu beyazlardan var.
Abi yemek vereyim.
Storm var bende. Şunu çıkar, Storm'u tak. Aha lan ben elmas set değerinde oldum.
Al abi.
Çık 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 çık. Şimdi bende alt. Lan niye yemek verdin?
Ya.
E var bende oğlum.
Ben de full elmas setim, yarısı yok ama.
Lan o kafa mı? Dur ben sana bir tane daha vereyim. Gel al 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 al. Al şunu al. Al. Orada al.
Ben de şunu al.
Onu al, onu sakla belki oluruz. Onu al. Onu al yerden. Lan satarız. Alsana.
Aynen. Demir kılıcım var benim, altı vuruyor.
Lan. Benim elmasım var. Lan golem var. What the fuck.
Abi!
Aha lan chest'i açıldı, dur aldım. Nerede lan bu golem?
Ben taktikle vur. Abi ya! Alacağım.
Çabuk defol defol defol. Lan ben sana...
Abi onu taktikle öldüreceğiz.
Murat. Murat.
Ya abi mama.
Allahu Ekber. Allah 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 Allahu Ekber Allahu Ekber Allah.
Ya abi gel.
Çabuk tepe oldun mu? Lan.
Oldu. Abi gel. Abi golemin yanına gitme, böyle dalacağız.
Allah. Tamam dur dur taktiğe gel.
Ben taktik yapıyorum.
Ama
Ya abi niye oraya gitti?
ya vuruyorum.
Beni öldürdü.
Ben de.
Abi burada dur.
Pardon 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 pardon.
Sen
Benim elmasım var. Elmas kılıcım var. Çık.
Allah! Öldüm ya.
Nasıl vuruyor lan öyle? Oradan hacker. Dur oklayayım bari şurada. Lan sen.
O şeysi açamadık ha. Oradaki elmasları full aldım. Lan nerede lan bu golem?
Abi ya ben taktik yapacağım. Üste çıkacağım.
Dur şu üsttekini alayım. Lan şu da var ya golem.
Ben tahta koyarak üste çık.
Lan nasıl patlatıyor lan? Lan vuruyorum vuruyorum.
Abi ben tahta koyarak üste çıkıyorum. Ya.
Aha lan dur dur golem beni gördü. Gel gel gel. Oha.
Allah. Allah'ını satayım.
Aha lan yarısı gitti, yarısı gitti. Yarısı gitti, dur yarısı. Çabuk bana TP ol.
Yok ben üstteki.
Oha öldürüyorum oğlum ben. Videoda izlersen görürsün.
Tamam.
Ve öldü, öldü. Öldü bile, öldü.
Ben üste alıyorum tahta koyarak.
Aha oğlum bitti bitti, öldürdüm.
Ben tahta koyarak alıyorum.
Çabuk çabuk buraya yıkılacak. Yıkılıyor oğlum, sesleri geliyor, gel.
Kestim.
Oha tam tier 5 çıktı.
Öldüm.
Geliyorum. Lan ben patlatmadım ha.
Öldüm.
Tek golem ben kestim. Aa golem kesme taktiği beyler. Belki başkasından da görmüşsünüz. Dur.
Ben kuledeyim.
Büyük ihtimal. Ben hadi eve gidiyoruz. Ben kill yazıyorum çünkü. Tamam ben evdeyim. Eve gel. Spawn point çıktı. Ve tier 5 çıktı Murat.
Ver.
Mor mor mor.
Oha!
Dıdıdın.
Aç. Kafa çıkarsa bana verir misin?
Oo. Akümen. Hiç vurmuyor lan. Dur vurmuyor vurmuyor.
Aynen.
Hiç can gitmiyor. Ya bu ne ya? Vurma vurma. Vurma ok atma, öldüm. Öldüm. Yün çıktı mı yün?
Ben de.
Yatak yapalım hemen.
2 tane var.
Lan senin bilgis...
Koltuk yapıyorum.
Hayır, iki tane mi var? Chest'te var. Chest'te yok mu?
Bakayım.
Orada yoksa burada vardır.
Yok.
Burada da iki tane var.
Ver.
Al.
Bir tane yapayım. Dur buradan çık.
Niye?
Ben uyuyacağım.
Ne alaka oğlum? Kill var bende. Ender Pearl var. 8 tane altın var. 13 tane diamond'ım var.
Yatak yapmayı unuttum.
Ne? Canın gitmiyor mu lan?
Gitmiyor.
Bununla gidiyor ama.
Gidiyor gidiyor.
Şu şeyden ah, yaptın mı? Lan ip koydum yanlışlıkla. Hatta iki tane koydum. Başka yok mu?
Abi biz buraları genişletek. Gel.
Kırıyorum olur.
Abi vurma. 5 5 ne atacaksın?
At at at, içindeki her şeyi alayım. Bende bir tane demir vardı, onun içine koydum. At. At.
Attı.
Burada mı? Ha. Oha lan kupur. Kupur nereden çıktı? Dur şunun içini boşalt da.
Bakayım Cooper mı? Onu ben koydum ya. Kazdım. Ben maden bulmuştum.
Ne yap? Dur saplingleri dikeyim bari. Şöyle.
Abi hemen altımızda maden var. Ben az alta gidiyorum, gel.
Sen git madene.
Kanaldan gel.
Lan lag oldu.
Lag oluyor.
Sen kaz.
Benim FPS bok.
Video çekmezsen olur. Bok olmaz. Şunu at. 14 tane elmasım var. Şöyle şöyle şöyle.
Oha! 14.
Evet, 14 tane var.
Kapatma Allah'ını.
Ya beyler. Evet. Bu neyin anlamı? Server'ı artık ben kuracağım. Bir videonun daha sonuna geldik artık. Ya devam edeceğiz beyler. Az kaldı. Durun. Murat atacağım seriden tek ben. Bir dakika. Şunun yerine sakın görmeyin. Ne diyeyim?
Arkadaşlar hemen geliyor.
Devam, hemen geleceğiz.